Sizlerle birlikte ikinci kanalıma ilk Brawl Stars videomu atıyorum. Brawl Stars çok oynamadığım için, Minecraft'la ilgilendiğim için genellikle çok gelmiyor. Benim ikinci kanalıma atıyorum. O yüzden.
Let's do this. It's go time. Gotta get that loot. The box goes boom! Woo! Take the L.
Brokel miydi normalde? Neyse. Bir girelim Navkat'a. Navkat. Brock'la. Hesabım çok iyi değil çünkü. Yani işte çok oynamadığım için iyi değil. İyi çok oynasam aslında. Siz de benimle Brawl Stars oynamak istiyorsanız ismim zaten burada. Tamam. Şimdi bir tane oğlum. Geber ya. Geber. Ya kaçtı. Zor. I'm gonna neck sare sare nani ne. Çat çat çat. Ölmemem lazım yoksa kötü olur. Video. Bekleriz yani boş ver. Çarpı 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 çarpı. Aha. Çarpı çarpı çarpı. Oğlum destansı çıktı lan bir anda. Aa, tamam. İyi. Ben buradan öbür hesabıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu hesabıma geçtim. Şimdi sizin için şey yapacağım. Burada da Frank açıyoruz arkadaşlar. Frank, orada Oli.
Game not over.
Şimdi buradan sizin için şey yapacağım. Dur, burada değil. Takım. Burada benim abim var arkadaşlar. Paylaş. Davet paylaş diyorum. Gerizekalı. Takım kodu. Takım kodu olmaz.
Game not
QR kodu nasıl açıyoruz ya? Hah, buradan. Şimdi sizler için bekleyeceğim. Bunu taratın. Annenizin telefonundan oynuyorsanız babandan alın. Kanalıma abone olun. Bu videoya girin, buradan okutun hesabınıza babanızın telefonundan. Sonra birlikte oynayabiliriz. Neyse. Tamam. Biraz daha bekleyeyim mi? Yok ya, yapmışsınızdır bence. Şimdi bu karakteri hiç sevmiyorum. Hiç. Buradan ne alayım? El Primo alayım. Buradan elmas şunu seç. Çift hesaplaşma. Brawl Stars oynayan var mı bu arada? Evet, şimdi başlıyoruz. Çünkü ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Bir de bu kanalıma abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Yumruklayacağım şimdi. Çok sinirliyim. Bu kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Çok, çok, çok. Fazla duman var. Ölebiliriz. Ve ben dumanda ölmem. Bak Bibi, uzak dur benden Bibi. Çarpı Bibi. İlk başta bunu. Gel gel gel. Allah, öleceğim. Zortingen, Zortingen, Zortingen. Niye gösteriyorsun şimdi kendini salak? Ya. Yemin ederim bu. Ben öbür hesabıma geçiyorum. Geçtim. Bu oraları niye göstermiyorum? Çünkü oralarda belki hesabımı alabilirsiniz. Bilmiyorum yani tam Brawl Stars'ı. Orada belki bir şey vardır, yazarsanız <laughs> hesap gider. Yani almazsınız da olsun. Evet. Abim de Brawl Stars oynuyor da biraz bağırarak oynuyor. Çok sinirlerim bozuyor o yüzden.
101 elmasım var arkadaşlar. Bu kanala abone olursanız paralarımla ne açacağım biliyor musunuz? Elmasa ne varsa onu açacağım. 8 bit kostümü açarım bakın. Bunu açmam büyük ihtimal. Burada açabildiklerimden açarım sizler için. Ama kanalıma abone olup like atmak gerekiyor. Belki Oli'yi açarım lan. Oli. Tabi Oli'yi alacağım da ben. Alamazsam sizlerle açarız. Tabi abone olmanız gerekiyor. Şu çok merak ediyorum şunu. Burada normalde Mortis seçecektim ben arkadaşlar. Oli'yi seçtim çünkü burada bana bedava Mortis verecek. O yüzden almıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynayalım. Şimdiki amacım ne? Knockout oynayacağım. Ama El Primo ile. Çünkü El Primo.
El Primo!
El Primo! Let's go. Let's go, Julie. Şu kaslarımı görüyorsunuz. Hepinizi yumruklayacağım. Baba Piro. İnternet niye çekmiyor ya? Vallahi yemin ederim ki. Arkadaşlar bak. Siz de oynayalım. Kapat videoyu, kapat. Hep benim yüzümden zaten. Yani arkadaşlar, internet çeken bir yere gidiyorum ben. Burada bekleyin. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, şimdi 8 bitle vs. Salak 8 bit değil.
Ya abi belliydi. Hep size vermiş ya. Son bir turda. O zaman internet çekmiyordu ama. Çıldıracağım ya. Oha, üçü de El Primo. Bir farklı kostüm, biri kostümsüz. <laughs> Saçma oldu.
Face of Fury!
El Primo ordusu geliyor. Kaçın lan. Kaçın lan El Primo ordusu. Uçupaç. Nasıl arkadaşlar? El Primo ordusuyla herkesi gebertiyoruz. Evet. Çat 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 çat. Bak şimdi. Bon, gördünüz mü arkadaşlar? Son vuruşu böyle pat çum. O zaman internet çekmiyor çünkü. Bir de yanımdaki oyuncular buz gibi oldu. O yüzden. Evet. Neyse. Artık gideyim yani. Ben sıkıldım ya. Gidiyorum. Yani. Videoyu bitiriyorum. Ben bir de şey alayım. Ben bunu çok kupa yapıyorum. Niye olmuyor? Edgar. Edgar'la bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Nasıl oldu? Efsane. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.